Merhaba, herkese günaydın. Bugün temizlik videosunun ikinci partıyla gelmiş bulunmaktayım. Bugün Pars'ın odasını ve salonu temizleyeceğiz. Çok uzatmaya gerek yok, direkt başlayalım. Evet, Pars'ın odasındayız. Çok da dağınık değil, biliyor musunuz? Çok aşırı dağınık değil ama bak şuraları artık toplamam gerekiyor. Buranın süpürülüp silinmesi gerekiyor. Şu oyun matı. Bu oyun matının artık cifler miyim? Yani karbonatlı sirkeli su mu yaparım, ne yaparım bilmiyorum ama oyun matını da temizlemem lazım. Artık üzerinde onun oyun hamuru falan yaptık. Biz kayıyor. İnanılmaz kayıyor. Şimdi başlayalım. Sirkeli su hazırladım ben ama Asperox da getirdim vallahi yanımda. Çünkü hani böyle ay çok sağlıklı olsun deyip de hiç temizlenmemesinin bir anlamı da yok benim için. Üzerinden sirkeli suyla ben birkaç tur daha geçerim. Yeterince temiz olur diye düşünüyorum. Çünkü yoksa o kayganlık geçmiyor yani. Bak yok. Şöyle katlayalım. Şimdi arkadaşlar burayı sildim, süpürdüm. İşte halısını tekrardan koydum. Oraları zaten izlediniz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Burada bazı oyuncakların elenmesi gerekiyor. Zaten ortalık da biraz karışık. İşte şu dolabın üzerindekileri dolabın içerisinde bir yer bulup oraya koymamız gerekiyor. Şimdi bir oyuncak ayırma, bir odayı son bir düzeltme. Onun dışında zaten temizlenecek bir şey kalmadı burada. Şimdi buradan oyuncak ayırmaya başlayalım diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle Bunu ayıramayı seviyor. Bunu seviyor. Bir kere şu iş makineleri duracak. İş makinelerini çok seviyor çünkü. Bu peluşlar da duracak böyle burada. Şunun yeri var mı? Burada bir abaküs var, bir kule var. Buraya böyle saçma sapan ıvır zıvırları tıkmışım. Mesela bunların aslında burada bir işi yok. Bir telefon var. Ama yine de onlar orada kalsın şimdi. Şimdi ayıracaklarımı şuraya koyacağım. Poşet getireyim. Şu poşetin içine koyacağım şimdi. Şunları. O kadar çok araba var ki inanılmaz gereksiz derecede araba var. Hiç oynamıyor artık bunlar. Hala devam ediyoruz oyuncak ayırma işine. Bayağı bir şeyler ayırdım. En son göstereceğim ne kadar ayırdığımı zaten. Şimdi şunun üzeri var ya, onun üzerini halletmemiz lazım. Ama onun üzerini de halledebilmem için şu dolabın içerisini halletmemiz lazım. Biraz stok yaptığım ıslak mendiller var. Onları şuraya koyabilirim. Burada bezler oluyor zaten. Bu da mesela stok. Bu yazın geri kullanılacak. Şimdi sizi biraz yakına almam lazım. Şimdi şu rafta zaten her zaman bezler ve ihtiyaç olan şeyler oluyor. Şuraya, burası bir kitap rafı olarak kullanılabilir komple. Şu da bozuldu bu arada. Şu kitapların şimdi hepsini buraya getirelim. Şimdi size çocukla beraber temizlik ve ev düzeni nasıl oluyor göstereyim mi? Ben şimdi buraları düzeltiyorum ya. O az önce koyduğum poşet var ya şu, artık açıldı. Genelde bu şekilde oluyor. Bir yer tam video çekiyordum, şarjım bitti, telefon kapandı. Pars'a yemek yedirdim. Telefonu şarja taktım derken şimdi şu kutu var ya, şu kutunun içerisinde legolar var. Bu kutuyu bir tane böyle çekmeceden boşalttım. Böyle bunun içine sığıyor. Böyle daha rahat olacak.
Bitirdim. Tertemiz oldu oda. Şöyle. <laughs> Buraya da halıyı serdim tekrardan. Evet. Şimdi odayı bitirdik. Çok şükür bitirdik. Tertemiz oldu. Fazlalıkların atıldığı, yani atıldığı derken en azından kenara konduğu bir temizlik oldu. Bu arada şu poşetleri ayırdım. Yani şunlar. Dur anneciğim. Şu iki poşeti şu anda ayırdım. Hani kenara ayırdım bu arada. Birine vermek için değil de. Aslında onların içerisinden de birilerine verilebilecek oyuncaklar var ama bir süre daha oynayabilir Pars. Ben genelde şöyle yapıyorum. Şimdi bunları ayırdım ya. Sonra onları çıkartıyorum. Buradakileri geri ayırıyorum. Böylece şey olmuş oluyor. O da o oyuncaklarını özlemiş oluyor. Yeni gibi oluyor onun için. Daha hevesli oynuyor o zaman. Odayı bu şekilde yaptım. Zaten bu odaya biz... Yani şunlar aslında bir çocuk dolabı falan değil. O şifonyerler de değil. O şifonyerler bizim eski yatak odasının şifonyerleri. Bunları da böyle ayakkabılık diye almıştık zamanında. Henüz Pars'a bir oda almadık. Hazır İstanbul'a gelmişken burada bir mobilyacılar çarşısı varmış. Oradan bir gidip bakmayı düşünüyoruz. Bir de ben Events'te bir çocuk takımı gördüm. Çok hoşuma gitti. Yani hep böyle hani klasik standart bir çocuk takımı var ya, o değil yani. Daha böyle tatlı ve fiyat olarak da gayet uygundu. Şuraya koyarım ben onun fotoğraflarını. Eğer mobilyacılar çarşısında böyle inanılmaz aralarında uçurum olacak kadar bir fiyat farkı yoksa eğer, o Events'teki takımı almayı düşünüyorum. Eğer tabii ki de çok daha uygun fiyatlı bir şey bulursak o zaman onu alırız. İlla bunu almak zorunda değiliz. Böyle bu şekilde bir temizlik videosu oldu. Salonu da temizleyeceğim. Onu da bu videoya ekleyeceğim. Öyle bir kapanış yapacağız. Haber, nereye gidiyoruz? Pars, nereye gidiyoruz? Park. Oğlum parka gidelim mi? Bak şimdi. Parka gidelim mi? Gidiyoruz.
Var. Asistanlık dönemlerimde bir şizofreni hastası bir mektup ulaştı elime. Doktor, yani buradaki herhangi bir sihirli nesne bana zarar verebilir mi? Ayrımını yapmaya çalışıyoruz. İyileşmeden
Oğlum. Çık üstünden. Geç. Hop. Bekle şimdi.
Gel. Buralar yine dağıldı. Şimdi minik hemen bir toplayacağız. Her şeyi yerli yerine koyacağız. Bitti. Salonun temizliği de bitiyor. Bekle bir tane. Bekle. Evet, misler gibi yaptık her tarafı. Evet, her tarafı tertemiz yaptım. Da gayet derli toplu yaptık. Şöyle göstereyim. Bu kılıfları ben değiştireceğim bu arada. Bir kere Ikea'ya gitmiştim ya. Zaten Ikea'ya gittiğimde orada da bir Reels çekmiştim. Orada da söylemiştim. Orada da yastık kılıfı, kırlent kılıfı bakmıştım bayağı bir. Ama işte kombin yapamadığım için o gün hiçbir şey almamıştım. Bir ara böyle sağlam kafayla gidip oraya bu güzel yastık kılıfları almak istiyorum. Bu kılıfları değiştirmek istiyorum. Yani o siyah orada böyle şey gibi dikiliyor tek başına. Evet. Neyse. Ay şu dişimi yaptırmam lazım. Neyse. Neyse. Temizlik videomuz bitti. Bu videoda salonu temizledik. Pars'ın odasını temizledik. Evde temizlenmeyen tek bir yer kaldı. O da mutfak. Mutfağı da ayrı bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Çünkü mutfak zaten başlı başına bence büyük bir olay. Yani detaylı bir temizlik olacaksa büyük bir olay. Yoksa zaten biliyorsunuz ki mutfak her zaman pis. Mutfak hiçbir zaman temizlenmez ki. Mutfağı temizlersin, mutfak 2 dakika sonra yine aynı eski haline döner. Neyse. Çok konuşmaya gerek yok. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Bu arada bir tane yorum gelmişti. Videoları hani çok kırpıyorsun, biraz daha uzun tutarsan bence daha güzel olur diye. Elimden geldiğince uzun tutmaya çalışacağım bunun editini yaparken. Tabii ben şimdi alıştığım için böyle kat kat O video stili hoşuma gittiği için hani mümkün olduğunca kendimi zapt etmeye çalışacağım. Kesmeyeceğim bazı yerleri diye ümit ediyorum. Bana da aşağıda yorumlarda söyleyebilirsiniz. Hani böyle daha iyi olmuş, eskisi daha güzeldi ya da şöyle şöyle yapabilirsin tarzında yorumlara açığım. Çünkü vloglarımın çok daha güzel olmasını istiyorum. Elimden geldiğince farklı edit şekilleri yapmaya çalışıyorum. Evet, Pars da geliyor. Güle güle.